Tamam. Gidelim.
Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam.
Zahmet ettiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Bunun hikayeleri var. Burada takip edilebiliyor. Yayınlar var.
Yükseköğretim Kurulu Başkanımız Sayın Profesör Doktor Erol Özvar salonumuza teşrif etmişlerdir. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Evet. Merhaba değerli arkadaşlar. Lütfen buyurun. Buyurun hocam.
Sayın YÖK Başkanımız hem bildiğim kadarıyla üniversitemizin tarihinde hem de İzmir tarihinde üniversitelerimizi ziyaret eden bizim üniversitemiz adına ilk YÖK Başkanımız. Onun için çok hem heyecanlıyız hem gurur duyduk. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli yardımcısı ve yine bizim araştırma üniversitesi olmamızda katkısı olduğunu çok düşündüğümüz Naci hocamızla beraber kendilerine tüm heyetiyle beraber hoş geldin diyoruz.
Değerli meslektaşlarım, çok kıymetli rektör hocam, YÖK'ten birlikte geldiğimiz kıymetli üyeler. Önce hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 9 Eylül Üniversitesi'nde bulunmaktan dolayı fevkalade önce memnun olduğumu ifade etmek isterim. İlk kez bir YÖK Başkanı'nın buraya geldiğini ben de gelirken doğrusu öğrendim. Ama ben tabii sadece bir YÖK Başkanı olarak değil ama aynı zamanda bir öğretim elemanı olarak, bir üniversite hocası olarak da merak ettiğim bir üniversiteyi ziyaret etmek için buraya geldiğimi, burada sizlerle beraber olduğumu bilmenizi isterim. Türk yüksek öğretimini tanımak, bilmek isteyen aslında araştırmacıların bakması gereken üniversitelerden bir tanesidir.
Referans.
Bu açıdan böyle bir kurumda tabii çalışıyor olmak sizler için de bir iftihar vesilesidir. Ondan eminim. Hakikaten 9 Eylül Üniversitesi sadece İzmir'in değil, aynı zamanda Türkiye'nin en güzide üniversitelerinden bir tanesi.
Yayın çıktılarını, araştırma neticelerini bildiğim, takip ettiğim üniversitelerden bir tanesi. Yani sadece YÖK Başkanı olarak değil, YÖK Başkanı olmadan önce İstanbul'da Marmara Üniversitesi'nde rektör olarak çalıştığım, rektör yardımcısı olarak daha önceki dönemde çalıştığımda takip ettiğim, ne yapıyorlar acaba, İzmir'de neler oluyor deyip baktığım, çeşitli veri tabanlarında izlediğim üniversitelerden bir tanesidir. O açıdan burada bu güzel bir üniversitede bulunmaktan dolayı öncelikle hakikaten heyecanlı ve mutlu olduğumu sizlerle paylaşmak isterim. İnşallah daha iyi noktalara geleceğimizi temenni ediyorum, diliyorum.
İnşallah.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Sağlık, afiyet diliyorum. Çok memnun oldum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Merhaba.
5 salondan oluşuyor müzemiz. Biri çocuk atölyesi, diğeri de ihtisas kütüphanesi olmak üzere toplamda 7 salonumuz var. Sayın Rektör Hocamızın müzemize bağışları, kurucu rektörümüz.
Çok güzel. Burada da milli takım.
Milli takım formaları, basketbol formaları. Burada da Namık İsmail'in yaptığı ilk çalışma, Milli Arma çalışması.
Müthiş bir şey ya.
Evet.
Nasıl yapmış onu?
1926 yılında Anda bayrağı.
Müthiş bir şey.
Şükrü Tül hocamızın müzemize armağanıdır.
Elle dikilmiş.
Elle dikilmiş. Zaten yasaklanıyor. İnsanlar buldukları bayraklarla, renkli kumaşlarla bayrak dikiyorlar gizlice. Yani bunu genelde kadınlar o dönem yapıyorlar.
Tabii.
İşgal altındayken gizlice dikiliyor.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımızın müzemize armağanı.
Son bölümü ek olarak sadece bayraklar var. Yani 17. yüzyılda
Evet.
şey yapılmış. Çok güzel.
Bunları açık arşiv sistemiyle YÖK'ün açık arşiv projesine destek olarak internette yayınlıyoruz.
Neyse. Peki ne kadar bayrak envanterimiz, yani sayı olarak belli mi?
Hocam efemeraları katarsak 3000 kadar var.
Tamam.
Eğer nesne olarak sayarsak da 300 kadar var.
Bakarsak.
Yani bir %10'luk nesne daha fazlası efemera olarak.
Bakalım.
Burada da uluslararası bayrak bilim, veksiloloji ve veksilografi alanında ülkemizi temsil etmek için oluşturduğumuz salon görüyorsunuz. Teşekkür ederim.
Gel misafirlerimiz için
Ay güzel.
Kartpostallarımız var.
kataloğumuz, şeyimiz.
Çok güzel. Zahmet
Çekiyorum.
Öyle mi? Değerli arkadaşlar merhaba. Sizi biraz soğukta tuttuk, biraz böyle. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Mehmet Yıldız, mekanik ekip lideriyim. Aynı zamanda da ekibin pilotuyum.
Eyvallah. Nasıl sürmek? Nasıl En zevkli kısım.
Sürmek çok zevkli. Evet.
Bütün yükü arkadaşlar çekiyor galiba.
Aynı zamanda da mekanik ekip lideriyim.
Öyle mi?
Evet.
Dersliğimizi teşrif etmişlerdir. Kendilerini saygıyla selamlıyoruz.
Lütfen buyurun değerli arkadaşlar.
Değerli YÖK Başkanımız bugün bizlerle hem akademisyenlerimizle, hocalarımızla hem de öğrencilerimizle olmayı arzu ettikleri için bütün diğer programları çok hızlandırarak sizlerle bir araya kendilerinin arzusu üzerine getirdik Sayın YÖK Başkanımızı. Kurum adına, şahsım adına çok teşekkür ediyor. Hoş geldin diyorum Sayın Hocama. Buyurun Sayın Hocam.
Öğrenci arkadaşlarım, müstakbel meslektaşlarım da diye hitap edebilirim sizlere. Çok değerli hocalarım, değerli rektör meslektaşım. Hepinizi önce sevgiyle, saygıyla selamlarım. Ama bazen sevdiği işi yapmaya fırsat bulamıyor çocuklar. O zaman yaptığı işi sevmeyi denemesi lazım. Yavaş yavaş okuduğum bölümü sevmeye başladığımı ifade edebilirim sizlere. Çünkü sevmeden hakikaten muvaffak olmak mümkün değil. Yani. Sevmiyorsanız o işi hemen bırakmalısınız. Veya sevmeye çalışmalısınız. Benim tabii sizlere bu vesileyle gelmişken vereceğim bir mesaj. Lütfen sadece bu sıralarda kalmayın. Mutlaka dışarı çıkın. Mutlaka kendi alanınızla, kendi sahanızla doğrudan temas etmenin yollarına bakın.
Bütün üniversite topluluklarını kapsayan Yükseköğretim Kurulu olarak bir festival düzenlemekte öncülük etmeyi düşünür müydünüz?
Üniversitelerin kendi aralarında bunu organize etmesi daha etkili netice verir. Ben de bu konuda destek olurum tabii. Yani rektör arkadaşlarım kendi aralarında evet bu konuda bir çalışma yapalım, bir festival düzenlensin. Mesela dağcılık üzerine bir festival olsun denilebilir. Ve çok da güzel olur diye düşünüyorum. Yani bunun ilk adımını zaten bünyesinde 10 tane üniversite bulunan mesela İzmir yapabilir. Bekliyoruz bir Ege Ligi ve İzmir Ligi.
Tamam.
Ancak araştırma üniversitesi olmamızın biz öğrencilere katkısı ne, bilgi alabilir miyim?
Dolayısıyla bu üniversitenin de niteliklerini arttıracaktır. Sizler doğrusu şunu yapabilir genç arkadaşlar. Bilhassa araştırmaya meraklı olan arkadaşlarımız belki hocalarla daha yakın temas ederek hocalarımızın projelerinde gönüllü olarak çalışabilirler. Yani benim Ankara'da, İstanbul'da bazı üniversitelerde araştırmaya yatkın öğrencilere bunu tavsiye ediyorum ve çok güzel neticeler alıyoruz. Devamını diliyorum. Tamam, haberleşiriz. Hadi, hoşça kalın.
Teşekkür ederim Nükhet Hocam. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.
Sağ olun.
Evet, sağ ol.